Selamlar sevgili tankçılar. Bir düzgün video ile karşınızdayız gene. I S dört. Evet, enteresan şeyler kullanalım diyoruz. Enteresan işler yapalım diyoruz. Eğlendiğimiz bir duruma denk geldik. Paylaşmadan edemedim. Geçen gün yayına denk gelenler zaten neler olduğunu biliyor ama sırf YouTube'cular için de bir çekelim dedim. Efendim, yanımızda Maus ile Müslüm Bey var. Yeniş. Ee, evet, hala Maus oynayan var bu dönemde. <laughs> Ve gayet güzel oynayan var. Zaten videonun konusu da genel olarak bunun üzerine, hala I S dört ve Maus gibi ikiliyle e, neler denk gelebiliyor, neler yapabiliyoruz, bunları göstermeye çalışacağız. Hani I S dördü artık bilmeyen var mı bilmiyorum ama Sovyetlerin benim en sevdiğim mal mıknatısı olarak nitelendirdiğim, e, yarı defansif, yarı iş yapmayan, e, yarı eskimiş, yarı kendini göstermeye çalışan, e, dört yarıdan oluşup iki porsiyonluk Sovyet olarak karşımıza çıkan ağır tankı. Arkasında da Maus desteğiyle şu an tepeye doğru ilerliyor. Aslında baktığınızda Kranvagn'lar var, S T B'ler var, Leopard'lar var. Yani tepede bizi zorlayacak çok şey var ama e, doğru açı verildiğinde bu arkadaş her şeyden sektirebildiği için, özellikle Maus da aynı şekilde işini bilen adamın altında Maus görmek zor oluyor. İşte Müslüm bunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor zaten e, maçta. Hani enteresan şeyler dönebiliyor ki buraya da zaten kalın gitmiş durumdayız. Karşılaşma savaşı olmasının çok büyük bir etkisi var. Ee, sonuçta tanklar burada tepeye doğru yakın doğuyorlar ama hani ben ikilemdeyim. Burada diyorum ya yardıracak mıyız, gidecek miyiz, ne yapalım diye. Sen mouse'u benim kendi sağına al, yan taraftan gideriz falan diyor ama işte şimdi önünde S T B falan tabii içe doğru mıçma eğiliminde olduğu için Kranvagn'lara karşı S T B'nin pek yapabileceği bir şey yok. Burada birazcık pozisyonum değişiyor. Ben de hani bakmaya çalışıyorum acaba ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Hakikaten de burada e, sağ tarafa alıyorum artık mouse'u ve sol taraftaki Kranvagn'ı ittirerek yel değirmenine dayanıyoruz. Yel değirmeni özellikle topçular az vururken size çok etkili bir nokta. Burada tabii düzgün çıkamamamın etkisiyle Kranvagn'a yandan vuramıyorum. Ama hani hemen topçu desteği gelmeye başladı. Ee, I S dört dizilimin benim tamamen gene hareket kabiliyeti üzerine. O yüzden düşey dengeleyici haricinde herhangi bir atış desteği yok. Ama şimdi enteresan bir şey olacak bakın. Kranvagn, özellikle ceset halindeki bir Kranvagn oldukça güzel bir zırh olabiliyor biliyorsunuz. Ee, önünüzdeki cesetler muhteşem şekilde mermi engelliyor. Herhangi bir şekilde delinmeleri söz konusu değil. Ve ben bu sayede ne yapıyorum? Önümü tamamen kapatarak bakın sadece bu şekilde kendimi gösteriyorum. <laughs> Yani şu kulesinin açıklığı olsun, pozisyonlanması olsun muhteşem bir şekilde bana destek veriyor. Ve yavaş yavaş ittirerek burada ilerletiyoruz durumu. Sonuçta sağ tarafta da ekibimiz rahat bir şekilde gelmiş durumda ama benim beygir gücüm yetmiyor. Birazdan Müslüm Bey'den destek isteyeceğim. Ee, Sovyet-Alman kolaborasyonu ile birlikte burada ilerleyeceğiz <laughs> operasyonda.
Ama ben o vakte kadar gördüğüm yerlere tıngır mıngır atarak burada Type beşin kocaman kulesinde görerek devam ediyorum. Evet, trenimize başladık arkadaşlar. Himmelsdorf Ekspresi buradan Ensk'e kadar uzanıyor. Daha sonra Prokhorovka'ya <laughs> doğru ilerliyor. Yani şu altmış T P'nin neler düşündüğünü gerçekten maç sırasında çok merak ediyordum. Yani çok büyük bir umutsuzluk görüyorum. O gözlerinde bir dehşet görüyorum. Böyle bir hani ne yapacağını bilememezlik görüyorum. Ee, kulelerimizi dikerek kaldırarak giden bizim buradaki gövde gösterimiz karşısında eriyip gidişini izliyorum. Şimdi saçmalamanın raddine geldik. Bu tabii ki normal bir oyun değil ama <laughs> eğlendiğimiz zaman bunu paylaşmamız lazım. Taktiksel olarak da bu çok kuvvetli bir durum. Hani ben burada ilerliyorum ilerliyorum. Hatta artık gülmekten sıkıldığım için birazdan çok saçma bir şey yapacağım. Topçu hatta burada Müslüman vurdu ama T doksan iki olduğu için sıçrama hasarıyla bize bile, e, bana bile hasar verdi çok rahatlıkla. E, böyle devam ederek aşağıya doğru iniyoruz. Tabii Maus onun büyük olduğu için Kranvagn arkasına saklanamıyor. Ben de S T R V'den yiyince ah diyorum tamam cesedi bırakayım sağ tarafa kaçayım. Nasıl olsa oyun rahat altı üç falan ama o anda fark ediyorum ki canlar aslında çok yakın. Benim burada dikkatli oynamam lazım. Sol tarafta da sadece onları bıraktığımda bak altı yüz sekiz yüz canı kalmış durumda. Ben burada biraz satış koymuş gibi oldum o cesedi bırakarak ama belki başka bir şeyler çıkar diye ilerliyorum. Aynen de öyle. S T R V'yi gördüğüm için burada birazcık baskılamaya çalışıyorum ama arka taraftan işte Kranvagn, e, burasının eğimi çok az. Rahatlıkla iki mermiyi bana sokabiliyor. Aslında çok avantajsız bir noktadayım. Yani arkada adam olsa ki geliyor bir tane atış buradan. Beni şu anda çok rahat gafil avlamış ve işimi bitirmişti. Ancak düşman takım, hani ikinci de S T B'den yiyorum ama e, asıl açıktan bir atış almadığım için çok bana bir sıkıntı yaratmıyor. Tabii burada korkum sol taraftan da yemek. Arka tarafta artık Müslüm de beş yüz elli cana düşmüş. Hani ben de burada S T B'yi, daha doğrusu S T R V'yi topçuya yedirtiyorum gibi bir görüntü var. Ee, S T B geliyor yanımıza. En sonunda T yüz bir şekilde onu tersten avlayarak düşürmeyi başarıyor. Bu benim için önemliydi çünkü kafama yoksa bu artilerden yüz bin tane yiyecektim derken elli bir canım kalıyor. Biraz fazla gaza geldik değil mi? Evet. Aa, olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok. İlerleyeceğiz. Duracağız ama hani durum sekiz dört diye bakmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Kranvagn'ı burada çift çalı mantığıyla vurmaya, vurmak istiyorum ama çok az gösteriyor kafasını ve S T B de o taraftan indirtiyor. Hani dikkat ederek burada Müslüm de sol taraftan kayalığa ilerliyor. Dikkat ederek belki kendimizi sağ tarafa doğru atabiliriz. Yani yukarıda zırhlarımızı ve saçma imkanları kullanarak düşman takımını ezdik. Ancak bu kayanın arkasını ezmek ve yarmak oldukça zor. Burada dikkat etmek gerekiyor. Ben de o yüzden elli canım kaldığı için artık olabildiğince güvenli oynamaya çalışıyorum. Bakın sağ taraftan Leopard kendisine biraz fazla güvenerek full canını lak diye bıraktı ama İşte normalde takım arkadaşlarınızdan beklediğiniz, daha doğrusu ekip arkadaşlarınızdan beklediğiniz, Müslüm'ün yaptığı gibi orada o tarafla ilgilenen bir leopar olduğu zaman çıkıp vurması. Ama genelde bunu kimse yapmıyor oyunlarda. E, platoon yani takımın atmanın en büyük artısı bu. Öteki türlü sizin ekip arkadaşlarınız, yani o rastgele belirlenmiş on beş kişi çok büyük bir iş yapamıyor. Burada çok enteresan bir olay oluyor. S T B açılıyor. Ben de bakıyorum ne oldu diye. Ve yedi yüz on sekiz spot hasarının hepsi bana yazıyor. Biraz düşündükten sonra fark ettim ki o muhtemelen sol tarafta ilerleyen, e, burada bizim Müslüman olsun veya arkadaki S T R V olsun atış yaptı ve kamuflaj etkisini kaybetti orada çalıların. Ben de bu sayede onu açmış oldum. Yoksa düz zeminde S T B'nin çalı arkasına bana açılması hiç mantıklı değil. Yanlış zamanda yaptığı bir atış, atış nedeniyle burada canından oluyor ve on bir yedi bir şekilde devam ediyoruz. Hani bu maçın genel olayı sadece böyle farklı, gene pek fazla oynamadığımız e, ikililer olsun, takımlar olsun, maçlar olsun, bunlarla hala iş yapılabildiğini ve bir nebze eğlenebildiğini göstermekte. E, aksi takdirde çelik avcısı olsun, ön cephe olsun, bu gibi etkinliklere eliniz mahkum. Bunlarda kendinizi tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü ben gerçekten sıkılıyorum artık Kranvagn'dan S T B'ye geçmeye, V Z elli beşten eh, ne bileyim gene Manticore'la oynamaya veya her şeyde umut tükendiğinde son direniş olarak tek dişi kalmış çılgın canavar olarak bir Herrak klasiği olarak iki yüz altmış sekiz dörde dönmeye. Çünkü olmuyor hakikaten, yani sıkıcı oluyor. Burada benim atmama sebebim F V kalmış olması. H mermim var. O yüzden çok uğraşmıyorum. Ama daha komik bir şey oluyor. Burada T doksan ikiye e, vurmayı başarıyorum. E, <laughs> ve F V'de ölmediği için belki son mermimi de ona denk getiririm diye bekliyorum. Ve onu da hakikaten alarak burada dörde dört kill yapmayı başarıyoruz bu oyunda. Yani şu son alınan iki kill'le e, Brothers in Arms madalyası, e, daha doğrusu Brothers in Arms değil de demek istediğim, e, yo doğru, Brothers in Arms madalyasını alıyoruz hakikaten. üç, üçer tane düşman öldürdüğünüz zaman aldığınız madalyaya uzanıyoruz. İkimiz de bakın <laughs> elli yedi can, ben de elli bir can. Toplam canımız bir LOL traktörü ederken oyunun başından sonuna kadar full canımızı kullanarak, en önde olarak, arkamızda light tankları falan bırakarak iş yapmayı başardık. Çünkü aslında bu olay bunu gerektiriyor. Oldukça da eğlendik. Yani e, sonuç çıkabiliyor. Her zaman çıkmıyor ama en azından arada bir gene çıkabildiğini bu sonuçların görmek güzel diyorum. Şimdi burada sonuçları bir şu şekilde takım listesi üzerinden göstereyim. Hani deneyimde ben birinci olmuşum herhalde, en önde gittiğim için daha rahat bir şekilde burada iş yaptırdım diye gözükeceği için iki bin burada spot hasarıyla. Sonrasında S T R V hasarı da geliyor. Ee, Yeniş'te yani Müslüm'de üç bin burada neredeyse dokuz yüz ev, daha doğrusu üç bin yedi yüz ev aran hasarıyla e, dördüncü sırayı almış. Yani bayağı taşımışız takımı. Karşı takımda da o en arkadaki öldürdüğümüz iki yüz altmış sekiz. Gene aralardan vuran S T B e, oldukça fazla hasar yağdırmış olarak gözüküyor. Yani toplamda ikimizin aldığı madalya sayısı da dokuz. Yani bayağı madalyadan madalyaya uzanmışız. Güzel kombinler çıkabiliyor ama dediğim gibi burada tankı kullanmayı bilen oyuncu ve hakim olan oyuncular öne çıkıyor. Umarım hepinize böyle güzellikler denk gelir. Çıtır çerez bir video olsun istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere.